Oyun içerisinde ne yaptı? Bence ben olsam yapmazdım. Yapmamalıydı. Hem temposu çok yüksek oldu. Alalım. Beşiktaş bir kere inanılmaz bir yüksek tempolu oynarken maçın yıldızı Salih o kadar etkin oynadı ki şimdi bu topun oralara isabetli gitmesi lazım hızlı oyun için. İsabetli gitti, şut attı, ikinci golde sol ayağına ters top attı, golü yaptı.
Gol pozisyonuna girdi tabii, yarattı.
Çok etkili oynadı. Yani gördüğüm en iyi Salihlerden biriydi. Yani bu Salih o yüzden istenen bir Salih'ti.
Evet. Avrupa'ya giden Salih.
Berkay da basit, düz, Salih'e de avantaj sağlayan bir oyuncu. Tam orta sahanın ortası gibi bir oyuncu profiliydi. Çok yüksek tempolu. Weghorst zaten gerçekten fiziğine rağmen temposu bayağı iyi bir oyuncu ve bir golde ama çok gol atacağını düşünüyorum. Bugün işte hem sayılmayan gol, iki tane offside olan pozisyonlar var ama sonuçta orada var. Orada var. Yeter ki siz kenardan top getirin. Cepheden değil. Nkoudou özellikle geniş alanda çok etkili ve özellikle de maçın başında oynayan sağ bek erken sakatlandı, o biraz çabuktu.
Evet.
Salih ısınmadan ve ağır olduğu için de işi kolaylaştı.
Salih girince sürekli geçti. Evet.
İşi kolaylaştı. İlk yarıda bir tane de top çıkardı. Tek şutu çıkardı. Onun dışında da hücumda Masuaku etkili değil ama savunmada etkili. Bugün de şunu denedi biraz hoca ilk yarıda. Rozier de çok içerilere geldi dikkat ediyorsan. O da biraz oyun formatında bekleri biraz daha oyuna sokma isteğinden kaynaklandı. Bugün biraz değişiklik yapmıştı gibi gördüm.
Hocam bir gol bir asist.
Evet. Zaten golde de bir orta saha oyuncusu gibi oradaydı.
Girdi oraya.
Göreceğiz zaten sonra. Sonra ikinci yarıda bakın tartışmasız 3. hafta itibariyle yarınki maç hariç ilk yarıları en iyi olan bir maç izledim.
45 dakika.
45 lira ev sahibi takım için. İkinci yarıda hoca Salih'i merkeze aldı. Kartal'ı buraya aldı. Gedson'u buraya koydu. Şimdi en etkili seni diğer sahaya taşıyan Mertens örneği gibi oyuna girdikten sonra seni orada tutan, skoru açılmasının sebep olan, Necip'i, Says'ı yük bindirmeyen, bekleri çıktığı zaman rahat verebilen, Nkoudou buradan geldiği zaman şurada olmasa Salih yapabilir mi bunu?
Evet. Evet. Topu ver.
Yapamaz. Evet. Salih bu kez ikinci yarıda hoca merkeze çekti. Merkeze çekince zaten de tempo fizik olarak düşmüştü.
Düştü.
Ha Josep de Souza olmuş olsaydı ne olacaktı? Josep de Souza'yı burada devam edip sağ iç koridorunda yine Salih devam edecekti.
Salih oldu.
Salih de geldi, beşli gibi kaldılar. Bu kez ön tarafta ceza sahasından uzak olan oyuncular kaldı elinde. Kaldı ki dördüncü gol iki tane iç oyuncusunun paslaşmasıyla başladı aslında. Gedson burada eveledi geveledi döndü, sağdan bindiren Kartal'a attı.
Kartal'a verdi.
Oyun kontrolünden iyice Karagümrük çıkmıştı.
Rozi.
Rozier de orada bitti. Ama Salih şunu yapabilir miydi? Yani biz
Tabii.
bir şey sunduğumuz zaman ne yapabilirdi?
Evet.
Şunu yapabilirdi dedik. İkili yapabilirdi. Yine Salih'i burada kullanabilirdi. O zaman 4-2-3-1'e dönebilirsiniz. Çünkü Salih'in buralara gelme özelliği de olduğu için ekstra olarak buraya gelir, buraya gelir ve top daha da fazla kalır ve öndeki iki tane çabuk oyuncunuza daha iyi fırsatlar da verir.
Orayı üçleyebilirdi tabii.
Daha da önemlisi ver alımı da yapabilir diğer oyunculara göre. Gedson'a ve Kartal'a göre. Bunu yapabilir miydi? Yapabilirdi. Şimdi biz de bu kadar güzellik içinde kusur arıyoruz. Ama 3-1'den 3-2'ye yakalanma şansın da var.
Tabii hocam bir 20 dakika var.
Fakat şimdi Valerien Ismael her ne olursa olsun mesela 90 artı 3'te 3'ün içinde iki değişiklik yaptı.
Presi yedi.
Fantezi diyebilirsiniz buna. İki sebepten yaptı. Özellikle oyuncusunu alkışlatmak.
Evet. Weghorst'un
Diğer oyuncular rahatsız olmuştur girenler. Maç başı uygulaması yoksa. Ama gerçekten rahatsız olmuşlardır. Neden o kadar bekledi biliyor musun? Geçen hafta geldi aklına. Ya dedi şimdi ben durup dururken sadece kadro zafiyetinden değil.
dördü görünce yaptı değil mi?
Efendim?
Tabii dördüncü golü görünce yaptı.
Ha ya bir dakika dedi, ben şimdi dedi başımı işe aldım.
Üçlüde yapamadı. Bir daha yaparım.
Ben geçen hafta yaptım. Üstünde bu olursa yani 3-3'te öylesine futbolda böyle bir var yani böyle şeyler. O yüzden bence antrenörün de etkilenmemesi mümkün değil. Her teknik adam etkilenir.
Yok, kesin etkilenmiş.
O yüzden de mesela 90 artı 3'te son saniyelerde iki değişikliği daha önce yapmama sebeplerinden bir tanesi de geçen haftaki değişikliklerden dolayı çok eleştirilmiş olmasındandır.
Mesela nkoudou 60'larda 70'lerde eller dize indi. Mesela ben bekliyordum. Hani geçen hafta niye çıkardın diye soruyorduk. Bu hafta da niye çıkarmadın?
Ama Kenan'ı mesela ben de baktım.
Değil mi?
Kenan'ı hani alabilir.
Evet.
Hiç olmazsa daha diri oyuncu olarak kullanabilir diye düşündüm.
Diri.
Evet doğru ama dedim ya Valerien Ismael de eyvah dedi şimdi iş almayayım başıma. N'Koudou'nun çıkmaması gereken maçta çıktı. Yorulduğu bölümlerde de çıkması gereken dakikalarda çıkmadı. Öyle diyelim. Doğru.
Doğru doğru.
Doğru. Ama bunlar futbolun içerisinde var.
%100. Geçen haftadan etkilenmiş.
Ne kadar genç ya da tecrübeli teknik adam olmanız önemli değil. Kendinizin pozisyonunuzu iyi hissedersiniz siz. Etkilenmeli mi? Tabii ki etkilenmemeli. Ama futbolun doğasında bu var. Beşiktaş kadro kalitesi, tekrar söylüyorum, rakiplerinin biraz gerisinde olmasına rağmen avantajının fizik kapasitesinin yüksek oluşu, Türkiye Ligi'nin bence hız olarak yani şey olarak, kondisyon olarak çok takımdan önde olabileceğini uzun vadede düşünüyorum.
Evet.
Orta sahada özellikle Josep de Souza dönüşümlü Atiba geldikten sonra Atiba'yı da her zaman kullanmayacaktır. O da buna hazırlıklıdır. Ama 30 dakika ama 45 dakika kullanacaktır. 4-3-3'te en azından üçlüden döndükten sonra daha böyle Beşiktaş'ın daha etkili pozisyonlar ürettiğini görüyoruz. Geçtiğimiz yıl Beşiktaş'taki arzu, coşku, fizik kalite kötü değildi. Ama Beşiktaş üretemiyordu.
Ama üretim problemi var.
Şimdi giriyor pozisyona. 3 tane direkten dönüyor. Ah bu gol kaçar mı diyorsun. Yarım metreden mucizevi bir şekilde. Mesela Ghezzal Bey.
Hocam bugün Ghezzal yok bir de. Mesela.
Evet.
Yani en çok üreten, en çok yaratan, en çok yönlendiren oyuncusu yok.
Şimdi kimler gelecek, kimler olmayacak?
Ghezzal, Josef, Wellington diyorum ben. Mesela.
Bir tane daha stoper şart.
Şart. O şart da hayır yani elindekilerden.
Şimdi Ghezzal bir cepte mi?
Evet.
Josep de Souza cepte mi?
Josef cepte. Evet.
2. Bir stoper alınması gerekiyor mu?
%100.
3. Şimdi bir takımda kaleci dışında 10 oyuncunun 3 tane ilk 11 oyuncusu geldiğinde ki farkı ve bana göre kesinlikle bir sol iç orta saha oyuncusu alınmalı.
Şu anda Gedson'un olduğu yerden bahsediyorum.
Gedson'un olduğu yerde bir sol iç orta saha oyuncusu 4-3 oynayacak gözüküyor. 2-1 de oynasa. Çünkü Salih de her gün o ısrarla hani istikrarlı iyi oynama ihtimali çok yüksek olmayabilir. Öyle değil mi ya?
En azından daha görmedik öyle bir Salih değil mi? Yani şimdi göreceğiz.
Ha işte umarım görürüz.
Evet.
Ama şu andaki şu orta saha çok güvenli değil. Müthiş oynadı.
Evet.
Çok güvenli görmüyorum daha henüz. Berkay da sezonu sırtlamaz.
İyi, evet.
Yama olur oyuna girecek. <clears throat> Ama tabii futbol akademisinin başarılı olduğunda Berkay'ı, Kartal bu tip oyuncularla görebiliyoruz.
Zamanı kullanacak.
Ersin, Rıdvan.